Hoş geldiniz. E, çiftçimizin sesi oldunuz. E, Karadeniz'de bu fuarın olması büyük bir e, adım, büyük bir yatırım oldu. Ve devamı da inşallah gelecek böylelikle. E, ben Ordu Çamaş Belediye Başkanı Leyla Çıtır. otuz bir yıldır Çamaş Belediye personeli yaptım. E, çiftçimizle her daim olduk. Ziraat odalarımızla beraber hep onlarla birlikteydik. Şimdi bir belediye başkanı olarak onların yanında olmak bizim asli görevimiz. Her konuda yanlarında olmaya çalışıyoruz, destek vermeye çalışıyoruz. Yani her mücadelede e, Çamaş'ta esnafımız olaraktan bilirler ki Çamaş Belediyesi ve Çamaş Belediye Başkanı onların yanında her zaman için. E, vatandaşımızın, çiftçimizin sesini duyuramadığı, tanıtamadığı makinesi, ürünü fuarlar vesilesiyle, standlar vesilesiyle çoğu e, bölgelere ulaşıyor. Çoğu insanların ilgisini çekiyor. Belki de Karadeniz'i bilmeyenler, belki de Ordu'yu bilmeyenler, Çamaş'ı bilmeyenler, Fatsa'yı bilmeyenler fuarları aracılığıyla bütün ürünlerimizi tanımış oluyorlar. Bütün makinalarımızı tanımış oluyorlar. Burada da çiftçiye büyük bir destek oluyor fuarlarımız. Tanıtım anlamında fuarların e, gerçekten önemi çok büyük bizler için. E, bizim bir e, meşhur bir sözümüz vardır, Çamaş'ın ekmeği yenir diye. Ee, insanlarımızla, doğamızla, e, Türkiye'nin en büyük dere kanyonu olan kanyonumuzla, işte e, doğal ürünlerimizle, fındığımızla, kivimizle Çamaş'a gelmek için o kadar çok sebep var ki. Bizler oradayız her şeyden önce. Ev sahipliği yapmaya da hazırız. O yüzden e, tüm bölgemizdeki, tüm Türkiye'deki insanları mutlaka Çamaş'ımıza bekliyoruz. Kanyonlarımızı görmelerini istiyoruz. Doğal güzelliklerimizi yaşamalarını istiyoruz. Her şeyden önce misafirperverliklerimizi görmelerini istiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, geldiğimiz günden beri bir yılı tamamladık. Ee, ilk geldiğimizde mücadelemiz kokarca ile ilgili oldu. Ben e, Türkiye'de ilk defa kokarca ile ilgili kampanyayı başlatan belediye başkanlarından bir tanesiyim. Şöyle bir kampanya başlattık. Ne yapabiliriz diye düşünürken dedik ki biz bunu fındık üretimi zaten fındık yapamayacak. Bizde biliyorsunuz fındık sonrası başak olayı vardır. Başak toplayamayacak çocuklarımız, kadınlarımız yapamayacak. Hadi gelin dedik, kokarcayı toplayın, kilo işi almak benden. Yani bu kampanyamızda Türkiye genelinde çok güzel bir ses getirdi Tarım İl Müdürlüğü ve Bakanlığı tarafından. Her gün kilo işi getirilen kokarca, çünkü şöyle bir olay var, bir kokarcanın e, bir üç yüz tane avrosu oluyor. Yani bu da korkunç bir rakam olduğu için toplanan her kokarca bizim için imha demekti. E, o yüzden halkımıza bu kampanyamıza duyarlı oldular. Biz günlük her gün fındık alır gibi kokarca aldık. Ölü kokarca aldık, canlı kokarca aldık. Halkımıza öyle destekte bulunduk. Bunun yanında e, Çamaş'taki iş adamlarımız, tarım e, ürünleri satan iş adamlarımız Dediler ki başkanım biz de bu işin bir yanında olalım. Yarısını sen öde, yarısına da biz tarım desteği verelim, ilaç desteği verelim diye bu şekilde bir, bir yılda bir kampanyamızı tamamladık. Ee, şu anda da muhtarlarımızla ve köy halkımızla beraber kışlaklarda e, korunan, kent saklanan kokarcaları ilaçlama mücadelesini geçen yıl çok güzel bir mücadeleyle bayağı bir aza indirgedik. Ee, yarın itibariyle tekrar mahallelerimizde toplu ilaçlamalara başlıyoruz. İnşallah bu işte de başarılı olacağız.